<laughs> lc Waikiki homofobik logo mu yazayım? LGBT'leri andıran renkler kullanmayın. Haber merkezi. lc Waikiki çalışanlarına gönderdiği mailde LGBT'lere andırdıkları gerekçesiyle gökkuşağı, unicorn gibi figürlerin kullanılmaması gerektiğini belirtti. Tekstil firması lc Waikiki yönetiminin bir grup çalışana bir mail göndererek ürünlerde LGBT'leri andıran sembol ve renklerin kullanılmamasını istediğini belirtti. Haziran ve Temmuz aylarında ürünlerde gökkuşağı, unicorn, gökkuşağı artı unicorn temalı LGBT algısı yaratabilecek şekilde kesinlikle kullanılmaması ya da renk sayısının azaltılması gerekir ifadeleri kullanıldı. Maile ek olarak LGBT sembolleri başlıklı bir dosyada <laughs> eklendi. Bu dosyada LGBTİ hareketinin küresel sembolleri yer alıyor. <laughs> Bahadır hoş geldin.
Kimin abonesi bu?
<laughs>
Bu benim abonem. Birazcık yara.
Yani tabii ki de biliyorsunuz ki pek çok kişi geçen gün, dinle şimdi. Geçen gün gittim AVM'ye. LC Waikiki'nin oradan geçiyorum. Dedim biraz tişört bakayım. Bir de ne göreyim? Unicornlu, sarılı, mavili, yeşilli, kırmızılı gökkuşağı renklerinden oluşan kıyafetler. Böyle bir baktım arkamda bir tane kadın duruyor. Dedim Allah Allah yani bir acaba dedim lezbiyen mi olsam? Tabii rengi gördüm. Rengi gördüm, unicorn'u gördüm, hemen dedim ki aa dedim arkadaki kadın bana bir çekici geliyor sanki dedim. Sonra hemen böyle bir sonraki reyona baktım. Baktım orada şey var, erkek reyonu var. Erkek reyonu ama siyahlara bulanmış, lacivertlere bulanmış. Bir anda dedim ki ha yok dedim tamam. Yok Pelin evine dön. Evine dön, Batuhan'a sarıl. Çok teşekkür ediyorum sevgili lc Waikiki. Hepimizi kurtardınız gerçekten. Hepimizi Allah razı olsun. Yani şimdi nereye dua etsek acaba siz bu hareketi yaptığınız için? Çünkü biz hep birlikte el ele tutuşup yani gerçekten <laughs> LC Waikiki'nin içerisinde halay çekmek istiyorlardı biliyor musunuz? Gerçekten bütün LGBTİ bireyleri diyordu ki Allah'ım Allah'ım içeride şöyle bir halay çeksem rengarenk tişörtleriyle LC Waikiki'nin diyordu. Neyse ki izin vermediniz. Allah bin kere <laughs> razı olsun hepiniz.
Ay ne boş markalarsınız ya. Ne boşsunuz ya. Üf. Neyse zaten aklı olan insan da sizden giyinmez. Bir tane tayt aldım sizden, 2 güne sündü. 2 günde sündü. Ürünleriniz de hiç de iyi değil. Millet hangi yüzsüzlükle acaba gidiyordu reklamınızı yapıyor, onu da çok merak ediyorum. Tayt aldık. Yalan mı Gofret? Söyle, nasıl diz çıkarttı? 2 günde çıkartmadı mı? 2 gün giydik, 2 günde diz çıktı. Yalan mı? Değil. Ayrıca giriyorum. Hiç düzgün tişörtünüz yoktu zaten. Hiç düzgün müzgün bir tişörtünüz yok. Bir şeyiniz de yok. Ölene kadar Addax'tan giyineceğim zaten ben. <clears throat> O kadar sinirleniyorum ki. Bazen şeye çok üzülüyorum. Bu tarz anlarda, bu tarz haberleri aldığımda, canlı yayında olduğuma o kadar o kadar o kadar üzülüyorum ki tarif edemem size ya. Ya çünkü içimden şey diyorum. Ulan şimdi bir canlı yayında olmasam diyorum. Neler söylerdim? Yani neler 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 söylerdim. Neler derdim diyorum. <clears throat> Ama yayın açmayı seviyorum. Sizi her gün görmeyi seviyorum. O yüzden kendimi herhangi bir dava sürecine sokmak istemiyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Herkese <laughs> çok teşekkürler. Yani ben zaten şu anda konuştuğumda size demiş kadar olduğumu düşünüyorum. Zaten ne düşündüğümü biliyorsunuz da. Ya bir de şey çok ilginç, anladın mı?
Kimin abonesi bu?
Bunları görüp bunları kutlayan insanlar,
Bu benim abonem. Birazcık yara.
şey diyen insanlar, bu bir tercih. Tercih ediyorlar bunları. Yani güzel kardeşim, bir insan neden toplumdan ayrışmayı tercih etsin? Bir insan neden sokak ortasında dayak yemeyi tercih etsin? Bir insan neden sosyal medyasından tut da gerçek hayatına kadar, evinin içine kadar hakaret yemeyi tercih etsin? Neden? Niye etsin ya? Soruyorum sadece. Bir insan niye daha kötü bir hayatı tercih eder? Soruyorum. Çünkü hayatı boyunca sürekli olarak hakarete uğruyor bu insanlar. Öldürüyorlar. Nefret cinayeti işleniyor lan bu insanların üstünde. Nefret cinayeti işleniyor. Sebebi ne biliyor musun? Sebebi şu tamamen. Tamamen sebebi şu. Çünkü millet evde oturduğu yerden şunu düşünüyor. Ulan acaba bu gece kim kimi sikiyor ya? Ya bunu mu düşünüyorsun gerçekten oturup? Gerçekten oturup bunu mu düşünüyorsun evinde? Sen kendi dalgana bak ya. Sen kendi dalgana bak. Hadi sen ne bok yiyorsan ye.
Aa! Bak gene sinirlendim işte, bak gene sinirlendim. Çünkü sinirleniyorum. Çünkü daha aptalca bir düşünce hayatımda duymadım ya. Abi düşünsene gece gece olmuş 2, oturuyorsun burada şeyi düşünüyorsun. Ulan gökkuşaklı maskeler var ya. Allah Allah, Bekir abi bizi sikmesin yarın falan diye düşünüyorsun yani. Bunu mu düşünüyorsun evde oturup? Renklerle menklerle olmuyor. Olmuyor o iş. Sembollerle de olmuyor o iş. Olmuyor. Dediğim gibi hiç kimse de daha kötü, daha boktan bir hayatı, sürekli şiddet göreceği, sürekli hakaret yiyeceği bir hayatı hiç kimse de tercih etmez. Hiç kimse etmez. Sonuçta insan, insan ne? İnsan mutlu olmaya çalışıyor değil mi? İnsan başarıya ulaşmaya çalışıyor. Bu insanlar işlerinden atılıyorlar. Bu insanlar parasız bırakılıyorlar. Bu insanlar üniversitelere sokulmuyorlar. Nefretiniz yüzünden. Nefretiniz yüzünden bu insanlar seks işçiliği yapmak zorunda kalıyorlar. Mecburiyetlerinden, nefretinizden. Bıktım nefretinizden, bıktım. Gerçekten bıktım. Tutamıyorum kendimi bak bu konuda. Öf! Ne biçimsiniz ya? Renk kaldırmış. Ay iyi bok yedin. Aferin sana. Aferin sana. Ben de bütün Türkiye nüfusunu kurtardın. Öf. Herkesi kurtardınız. Tebrikler. Tebrikler. Lafa gelince hepsi çok hoşgörülü. Hepsi çok hoşgörülü. Hepsi çok bilmem ne. Hepsi çok ulu insanlar. Anladınız mı? Hepsi. O kadar ulular ki, o kadar ulular ki herkesi doğru yola sokacaklar. Çünkü sadece onlar biliyor doğru yolu. Biz de hepimiz aptalız, malız. Hepimiz doğru yolu sadece Mahmut dayı biliyor doğru yolu. İyi oldu ha. Vallahi ne zamandır hiç sinirlenmiyordum. Güzel oldu. Bir sinirlendik, kızdık. Hoş oldu gibi oldu. Güzel oldu. Hı. İyi oldu. Ben hepinizin yerine döktüm içimi, hiç şey yapmayın. Siz kendiniz rahat olun. Ben hepimizin yerine şey yaparım. Hiç aklınız oralarda kalmasın. Merak etmeyin.